Selam, merhaba herkese sevgili dostlarım. Ve bugünü ne yapıyoruz? Bugün Ay Yay burcunda. Bizim için doğru olan, istediğimiz, emek verdiğimiz ya da yarım bıraktığımız ne varsa bugün tekrar gündeme alıyoruz. Uzaklardan güzel haberler alabiliriz. Uzak hedeflerimize doğru hareket edebiliriz. Gelecekle ilgili akışı kesilmiş, bakın akışı kesilmiş. Bir zamanlar başladın ama şurada duruyor. Kalmış işlerinizi tekrar aktif edebilirsiniz. Ticaretle ilgili konular, alım, satım, medya, sosyal konular ve aynı zamanda da bizi büyütecek yeni kanallar açacak, önümüze yeni kapılar açacak, fırsatları getirebilecek güzel başlangıçlar yapabiliriz. O yüzden yılın nadir rastlanan bazı zamanları vardır. İşte o zaman, bu zaman hem ilişkilerde ve hayatınızdaki önemli konularda mutlaka bir şey yapın.